Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Genel amacım balık tutmak olduğu videolar bu şekilde olacak. Av videoları gibi. Birazdan göreceksiniz. Kaliteyi yapabildiğim kadar yükseltmeye çalışıyorum ama az önce gördünüz Osman abinin telefonuyla çektik. Adam parmak izini basmış basmış yağlamış. Kamera full yağlı bir şekilde çekti beni. Olduğu kadar. En sonunda kaliteli görüntüler çekmeye çalıştım. Yakaladığımız balıkları göstermeye çalıştım. Çok da keyifli bir avdı. 1 saat, 2 saat içinde, hatta ne 2 saati? 1 saat içinde diyelim. Tam 1 saatte böyle şipşak yakala çıkart yakala çıkart iki cümlesini yap, hızlı bir av oldu. Hadi bakalım, keyifli izlemeler. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Nasıl videolar gelmesini istiyorsanız paylaşın. Bu arada abi çok beğendim kamerayı ya. Gerçekten kaliteyi üst sınıra çıkarttık diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu arada? Mükemmeliz ya, şuna bak. Hiçbir ışık kaynağı olmadan şu şekilde bir görüntü sağlıyorum. Bunların hepsi sizin sayenizde. Beğenileriniz, yorumlarınız çok önemli. Hadi bakalım. Videoda görüşelim. Sürçülisan olduysa affola. Bay bay. Merhaba arkadaşlar, selamlar. Küçük bir av yapacağız. Uzun bir av olmayacak. Merayı şöyle ucundan göstereyim. Ucundan, çok fazla ileriden değil. Yanımızda Osman Bey var. Selam.
Merhabalar. Selam.
Bakalım mırmır avına geldik. İnşallah güzel balıklar çekeriz. Mırmır, levrek, eşkina, ispari, istavrit. Bakalım. Bak buna küfür etme hakkım var abi. Abi gel gel, sen de küfür et buna. Buna herkes küfür etsin abi. İstavrit bu. <laughs> Göster bir istavriti göster.
Gazi.
Vay be.
Aile var o yüzden Gazi.
Evet maşallah. Gel abi, yanaş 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 yanaş. Bunu herkes izlesin abi. Of of.
Büyük mü lan?
Güzel. Yeterli benim için, LRF için. Gel canım, gel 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 abi, gel abi, gel gel gel. Gel gel gel.
<laughs>
Gel.
Nerede lan?
İlla oynama, dünya beni at diyor yani, onu istiyor. Aç. Getir.
Harbi levrek.
Valla tasmasını güzel attım baba.
Yok lan mırmır o.
Levrek ya. Mırmır deyip duruyor bana. Levreği mi tanımayacağım baba?
Küçük ama lan.
Yok yok güzel. 40. 40 var, gel bu tarafa. Gel baba. Dayı kepçeyi getir dayı.
Ya var mı oğlum? Var mı lan manyak? Harbi levrek lan. Direkt atar atmaz bindi lan.
Atar abi. Dur elleme elleme elleme, sakın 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 sakın. Ben ayarını biliyorum.
İyi. Gazi bekle geçsin, bekle geçsin.
Video çek, video çek. Beni çek, nereye çekiyor?
Gazi çok ifşalama bu videoyu. Küçük lan. Küçük lan. Ne o abi? Levrek.
Çekme lan.
İyi bir de levreğimiz oldu.
Arkadaşlar daha ne olsun ya? Video çekmeye gelsek gelmez bakın. Aslanlar gibi. Kaçı var abi? Şimdi ben normalde bunu salarım. Ne diyorsun? Çocuklar yesin mi, salalım mı?
Yesin. Bence yesin.
Yesin mi? Yesin bence. Güzel levrek.
Evet. İsmail.
Neyle aldım göstermeyeceğim abi. <laughs> Uzun videoyu takip edin. Uzun videoda göreceksiniz. Hadi bakayım kes abi. Profesyonelliği görüyor musun?
Ne bu, mırmır mı?
Bak telefonu bıraktım. Sana kamera açtım. Sence ne abi? Şu an mırmır.
Mırmır.
40 santim levrek aldık. Bu kadar aksiyon vermiyor abi. Küçücük mırmırın aksiyonu. Bak zıplıyor bir de, zıplıyor bir de. Bak bak bak. Bak. Bak hele bak.
O kamış bir gelsin Gazi.
Kamış değil reis. Kamış değil, takım.
Takım oğlum benim takım.
Bu bir takım oyunu. Tamam mı?
Benim takım cırt oğlum. Öküz öküz. Bekle bekle acele etme bekle. Nereye gitti lan? Bir onu karşımda.
Nereye gidiyorsun?
Oğlum bekle sudan çıkarsan şunu.
Sinirden nasıl titriyor sinirden. <laughs> Ne abi? İspari. Evet, isparimiz eksikti abi. Süper oldu. Göster abi bakayım. Bravo. Bir daha söyle.
Bayağı keyifliymiş diyor.
<laughs> Tabii ya. Millet balık tutunca durur. Biz balık tutunca gidiyoruz arkadaşlar. Bir tuttuğum balıkları bir göstereyim size. Şöyle güzel bir avdı. Neyle avlandım? KastKing Kestrel 1000 Majocraft Ajido 188 santim 5G olan modeli. Üzerinde 1 gram pardon 0.8 gram jiget 0.14'lük bir liderim vardı. Şimdi size bir balıkları göstereyim bakalım. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde daha güzel videolar gelecek. Kafamda inanılmaz fikirler var. Hadi bakalım balıkları göstereyim o zaman size. Bu ilerideki güzel videolarda bizimle beraber olmak istiyorsanız kanala şuradan abone olun. Şurada beğenin. Bir de alta kalp bile bıraksanız, kalp bile bakın kalbi nasıl yapıyorum onu. Kalp bile bıraksanız benim için çok iyi olur. Hadi gösteriyorum. Hazır mısınız?
Evet abi, nasıl bir gündü?
10 numara. Keyifli bir gün.
Abi kısa öz değil miydi?
Aynen öyle vallahi.
Bu kadar. Av dedim böyle olur. Bence.
Heh, senin yüzünden takıyorduk az kaldı.
Takımı göstereyim şöyle size. KastKing Kestrel, Siguar var. Üzerinde de Ajido. Çek abi, çek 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 çek. Av bitti. Bu kadar. Daha güzel avlar gelecek. Bu arada bir saat oldu ha gene. <laughs> Atmaya başlayalı bir saat oldu. Tuttuğumuz balıklara bak. Gel. Şöyle. 08. Üzerinde isome var. Tabi bunda turuncu albastar vardı. Çok küçücük böyle. Küçücük bir jigetimiz var. Temu'dan alınma. 0.14'te lider var. Bu kadar basit.
Siguar. Ha bu da.
Evet arkadaşlar, bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız bizimle kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Osman abi bir şey demek ister misin?
Arkadaşlar herkese rast gelsin. Bol bol trofeleri olsun inşallah. Bay bay.